Koronavirüs nedeniyle sıfır araç üretiminin yapılamaması, artan talep ve normalleşme sürecine destek amacıyla açıklanan kredi paketi ikinci el araç fiyatlarında büyük bir artışa sebep oldu. Peki bu fiyat artışı satışları nasıl etkiledi?
üç yüz bin lira burada sıfırı, ikinci ele yazmış üç yüz elli bin lira. Yani bu nasıl bir iş anlamadım ben.
Daha da yükselecek.
Allah Allah. Biz düşecek diye bekliyoruz.
E, çok bekleriz.
Çok mu bekliyoruz? <laughs>
Yeni araç üreticileri tedarik sorunu çözmediği sürece ikinci ellere talep daha fazla artacak gibi görünüyor.
İşte o talep ikinci el otomobil fiyatlarını katladıkça katladı. Dün doksan dokuz bin yedi yüz elli liraydı. Bugünse yüz bir bin yedi yüz elli lira. yirmi dört saat içinde iki bin lira arttı otomobilin fiyatı. İkinci el piyasası daha ne kadar artabilir diye düşünüyorsanız yeni zamlara hazırlıklı olun.
Bir an evvel al diyorsunuz yani.
Beklemenin bir faydası yok. Araç fiyatları sürekli artıyor. Ee, bulduğun arabayı şu anda almak en doğrusu.
Koronavirüs otomotiv sektörünü öyle bir vurdu ki bilinen tüm doğrular yerle bir oldu. Bir yıl öncesine kadar durum şöyleydi. Sıfır otomobili aldınız, plakayı taktınız, çalıştırdınız, bir kilometre ilerlediniz. Değerinden on bin lira düşerdi. Ama bugün bırakın değerini kaybetmeyi, üzerine yirmi bin lira ekliyor.
Yeni aldık aracı, bakmadık ama yani şu anda sıfırla bunun arasında çok bir fark yok yani.
Fiyat artış oranı minimum yüzde seksen. Yüzde yüzü geçen, hatta şu an sıfır otomobilinin üzerinde satılmaya çalışan modeller var diyebilirim.
İkinci el o kadar değer kazandı ki sıfır otomobil fiyatlarını bile geçti. iki bin on sekiz model olan bu otomobil iki bin on dokuz yılının Mart ayında altmış yedi bin liraya satılıyordu. Bu süre zarfında otomobil yaklaşık elli beş bin lira değer kazandı. Şimdi ise yüz yirmi bin yedi yüz elli liraya satılıyor.
Bazı otomobiller de internet sitesine girerseniz bugünkü sıfır değerinin üzerinde.
Belki de en çarpıcı örneklerden biri iki bin yirmi model beş bin kilometredeki bu ikinci el otomobilin satış fiyatı iki yüz otuz sekiz bin lira. Şu anda bayide yok ama aynı otomobilin sıfır modelinin liste fiyatı ise iki yüz yirmi beş bin lira. Yani ikinci eli sıfır modelden on üç bin lira daha pahalı.
İnanılmaz bir artış var ikinci elde.
Sıfır otomobil yok, sıfır otomobil satılmıyor. İkinci ele talep artıyor. İlanını bir kişi, iki kişi ararken aynı ilanı on kişi aramaya başladı.
Koronavirüs salgını nedeniyle piyasaya sıfır otomobil girmiyor. Çoğu uluslararası otomobil fabrikası üretime ara verdi. Oysa yine salgın hususi araçlara ilgiyi artırdı. Üstüne bir de kredi faizleri düştü. İkinci ele talep patladı. Bu da fiyatları uçurdu.
Kasım ayında iki bin yirmi yılı için verdiğimiz sıfır otomobil sayısını, örnek veriyorum yüz otomobil satacakken seksen otomobil üzerinden verdik. Ekonominin daralması, enflasyon ve kur riskini göz önünde tutarak. Pandemi hiç hesaplanmadı. Artık toplu taşımayı kullanmama isteği, kendi otomobilini kullanma isteği ki ikinci otomobil talebi sıfır arabaya yönelik talebi aşırı arttırdı.
Fabrikalarda üretim kapasitesi yüzde otuzlarda kalınca galerilerde sergilenecek araç bile kalmadı. Bir araç var. Başında nereden baksanız üç farklı aile var. Tam olarak sebep bu mu?
Evet, konu bu aslında. Talep çok, araç yok.
Mahsus mu araba mı getirmiyorlar, ben anlamıyorum yani.
Geçen sene aldığımız seksen liralık araba bu sene yüz yirmi yüz otuzlarda.
Sıfır otomobillerde tedarik problemi var ama aslında aynı sorun ikinci elde de var.
İkinci elin en büyük tedarikçilerinden biri kiralama firmaları.
Ancak sıfır araç girişi bulunamadığı için kiralama şirketleri filolarına yeni araç girişi yapamıyor. Haliyle elindeki araçlar da ikinci el piyasasına dahil olamıyor.
Kiralamadan ikinci el stoğuna bir araç akışı olmuyor.
İşte bu da ikinci el fiyatlarını kanatlandırıyor.
Fiyatlar yerinde durmuyor maalesef.
altmış beş lira favoriye aldım araç. yetmişe çıktı. En son yetmiş üç bin lira şu an.
elli üç beş almıştım. yetmiş iki binden sattım şimdi.
Peki yetmiş ikinin üstüne ne kadar koymanız lazım?
En kötü bir yetmişe koyman lazım.
Bu ay gelecek olan yetmiş tane sıfır otomobil satıldı.
Otomobil firması yetkilisi Aykan Ceylan'a göre fiyat artışının bir süre daha devam etmesi bekleniyor.
Pandemiden dolayı fabrikalar uzun bir süre ara verdiler. Yeniden çalışmaya başladılar ama hala tam kapasiteyle çalışmıyorlar. Fabrika giderleri yüksek. Bir kere buradan bir zam gelecek.
Herhalde e, iki bin yirmi birin e, Ocak, Şubat gibi sorun çözülür gibi görünüyor.
Aşağı yukarı elli milyar dolarlık dış ticaret açığına doğru gidiyoruz. Bu ne demek? Türkiye'nin döviz ihtiyacı artıyor. İkincisi, bu kredilerin bir miktarı dövize gidiyor.
Kamu bankaları sadece ikinci el konut kredisinde faiz oranını arttırmakla kalmadı. Sıfır otomobil alacaklara aylık yüzde sıfır virgül kırk dokuz ile yüzde sıfır virgül altmış dört faiz oranlı taşıt kredisi imkanını sunmak için anlaştığı altı otomotiv firmasını fiyat arttırdığı gerekçesiyle kampanya dışı bıraktı.
Bu firmaların büyük bir kısmı euro üzerinden çalıştığı için Euro'daki dolar, Euro T L kurunda yaşanan değer kaybı aşağı yukarı yüzde on altıya yakın. E ona paralel bir fiyat artışı var. E talebi artırıyorsunuz ama arz aynı şekilde artmadığı için fiyat yukarıda olmasına izin vermiyorsunuz. Yani serbest piyasayı istemiyorsunuz, izin vermiyorsunuz.